on Haziran Salı günü borsamız yükselişle tamamladı. BIST yüz endeksi yüzde bir nokta seksen iki yükselişle dokuz bin altı yüz elli dokuz nokta otuz bir puandan günü tamamladı. Bank of America on Haziran Salı gününü net alımla tamamladı. Çok daha yüksek net alımları olmuştu Bank of America'nın ama yine de altı yüz altmış dört milyon liralık net alımla tamamladı on Haziran Salı günü Bank of America. Gelin birlikte bakalım Bank of America üzerinden en çok hangi hisselerde net alım olmuş. Koç Holding birinci sırada üç yüz elli iki milyon dokuz yüz yirmi altı bin yüz yetmiş altı liralık net alım var. Yapı Kredi Bankası'nda üç yüz yirmi yedi milyon yedi yüz elli sekiz bin seksen dört liralık net alım var. Sabancı Holding'de iki yüz on yedi milyon dört yüz on bin yedi yüz dört liralık net alım var. Turex Turizm'de yüz doksan sekiz milyon dokuz yüz on bir bin iki yüz doksan sekiz liralık net alım var. Vakıfbank'ta yüz kırk sekiz milyon elli beş bin beş yüz elli bir liralık net alım var. Gübre Fabrikaları Gübretaş'ta yüz on altı milyon iki yüz doksan dokuz bin dokuz yüz otuz sekiz liralık net alım var. Ereğli Demir Çelik'te doksan yedi milyon üç yüz elli bin iki yüz doksan liralık net alım var. Pegasus'ta doksan altı milyon sekiz yüz yetmiş dokuz bin altı yüz kırk sekiz liralık net alım var. İşçi'de seksen iki milyon yüz altmış üç bin elli yedi liralık net alım var. Anadolu Efes'te yetmiş milyon dokuz yüz doksan bin üç yüz altmış dokuz liralık net alım var. on Haziran Salı günü Bank of America üzerinden yapılan işlemlerde.